Kanalına hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle bu oyunda bir sürü mini game var ve bunlardan biri çıkıyor ve siz hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Şimdi yükleniyor. Bakalım hangi mini game çıkacak. Spin Go Round bitişe yarış diyor. Evet, şimdi 24 kişiyle karşı tarafa doğru geçmeye çalışacağız. Şimdi bu turuncu olanlar bizi itmeye çalışıyor. Mor olanlar da engellemeye çalışıyor. Onlara dikkat ederek... Ay, çarptım yanlışlıkla arkadaşlar. Aa, geçmesi çok zor. Yanlardan kime geçsem nasıl oluyor acaba? Şu yandan daha kolay geçebilirmişim gibime geldi arkadaşlar. Şöyle yapsam. <laughs> Buradan geçtik arkadaşlar. Evet, şimdi burada da doğru şey bulmamız lazım ama ters yönde gidiyor. Aa. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu daha yeni yükledim sayılır. O yüzden pek fazla bilgim yok. Arkadaşlarımın önerisi sayesinde yükledim ve şimdi sizinle beraber bu eğlenceli oyunu oynamaya çalışıyorum. 5 kişi şimdiden çıkışa ulaşmış bile. Ne yapacağız arkadaşlar? Yetişmemiz lazım. Aa! Evet arkadaşlar, 12 kişinin geçmesi gerekiyordu ve 11. kişi olarak geçtik. Şimdi 24 kişinin 12'si elendi ve 12'si kaldı. Ve kalanlar arasında biz de varız arkadaşlar. Yaşasın. Evet. Benim kedicikli bir karakterim var ve oyuncu ismim de İrem Tv 09. Arkadaşlık eklerseniz sevinirim. Tabii oynuyorsanız eğer. Şimdi ise sırada bu parkurumuz var. Korsanlı bir parkur. Bu parkur hiç görmemiştim açıkçası. Galiba sular geliyor ve sular gelince geçemiyoruz. Evet, ilk kısmı tamamladık. Şimdi trambolin kısmı ve kayıyoruz galiba. Woohoo! Aa, balta! Baltayı geçtik. Evet. Hop, baltaya çarptık ama olsun. Yine de devam ediyoruz. Bombalar var, dikkat ettik. Yine bir balta derken geçtik onu da. Dümenin ortasından geçemedim. Hayır. Bana yetişiyorlar arkadaşlar. Aha, çarptık. Olsun. Yine de yetişiyoruz. 12 kişi var. Şu anda konuşamadım, bir dakika. 12 kişiden sadece 6'sı geçebiliyormuş. O yüzden hızlanmamız lazım diyecektim.
Tamam. Hoppa. Temple Ruin yazıyor. Evet, Stumble Guys oyunun ismi de yazıyor pankartlarda. Hoppa. Aa, düşme düşme. Düştük. Aa, bu kısmı tekrarlıyor. Aha. Geçebilecek miyiz arkadaşlar ya? Heh, geçtik. Bakalım çıkışa ulaşabilecek miyiz? Aha, bombalara dikkat etmemiz lazım. Kayaymış pardon onlar. Heh. Tamam, güzel gidiyoruz arkadaşlar. Allah. Nazar değdi. <laughs> Evet, şimdi aradan geçtik trambolinle. Hak kazandık arkadaşlar. 6 kişi geçebiliyordu ve biz ikinci olarak geçtik. Şimdi diğer oyunculara bakalım. Bu oyuncuyu bize önerdi. Drifty Dog. Bakalım Drifty Dog rakibim geçebilecek mi? Aha, son bir kişi kaldı. Ve başka biri geçti galiba. Evet, 12 kişi arasından 6 kişi geçti ve onların arasında biz de varız. Yaşasın. Evet. Kedicikli karakterimi gördüm. Evet, şimdiki oyunumuz hangisi acaba? Sırada. Aa, bu zeminler lava doğru gidiyor ve galiba hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hoppa, nasıl hayatta kalacağız? Galiba şuna doğru atlayabilirsem. Evet. Hı. Şu en son yeni oluşanların üstüne atlayıp hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eğlenceliymiş. Aa, gittikçe yükseliyor lavlar. Hoppa. Hı. Şöyle şu yeni oluştu galiba. Şu yeni oluştu. Heh, geçtim. Ona nasıl ulaşayım? Ay, şurada yeni varmış ya. Heh, geçtim. Şu adamı takip etsem. <laughs> Sen nereye, ben oraya arkadaş. Aha, hak kazanmışım arkadaşlar. Ya 5 kişi geçebiliyormuş. Bir kişi eğlendiği için biz de geçtik. Ve kazandık arkadaşlar. Yaşasın. Evet, oyunu kazandık. Galiba 5 kişi mi eğleniyordu ya da kazanıyor muydu anlamadım orayı tam. Ama her türlü kazandık arkadaşlar. Yaşasın. Görevleri de bitirdik galiba, bazı görevleri. Ve ödüllerimizi alalım. Evet, yeni olduğum için böyle oldu. Bilete geç diyelim. Ha, bu şey başka bir şeymiş pardon arkadaşlar. Evet, ilk turu başarıyla tamamladık arkadaşlar ve yeni bir level atladık. Aha. Yeni bir kostüm geldi. Hemen kuşanalım arkadaşlar. Evet, artık biz itfaiyeci kostümündeyiz. PES kısmında girdince bir şey olmamıştı.
Galiba para istiyor. Pes al diyor da. Ücretsiz mi acaba arkadaşlar, ben tam bilemedim ama evet, elmas ya da para istiyor. Bu arada benim kullanıcı olarak eklemek isteyenler için kullanıcı adım burada. Böyle. O zaman bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Oynaya bastım. Bakalım hangi rakipler ve hangi oyunlar gelecek. Stumble Guys'ta böyle mini game oyunları var ve hepsinin de farklı kuralları, farklı özellikleri var. Evet, yine aynı parkur geldi ilk turda olduğu gibi. Ve bunları geçmeye çalışıyoruz. Squid Game'e benziyor biraz daha, yani böyle her oyunda bir kısım eleniyor. Hepsi geçemiyor. Böyle değişik ama güzel bir oyun. O yüzden sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Hatta beraber de oynayabiliriz derken toplar bana çarpıyor arkadaşlar. Aa. Evet, kurtulduk. Ya. <laughs> Derken bir tanesi çarptı bize arkadaşlar. Durun, beni bekleyin. Hop hop hop. Tamam tamam. Aa, hayır. Heh. Tamam. Hoppa. Durun, önümden çekilin. Unicorn. Aha, geçiyoruz arkadaşlar. Haydi beraber. Evet, 12 kişi geçebilirdi ve 8. olarak geçtik. Ve arkamızdan birileri daha geldiler ve diğerleri maalesef elendi. Evet, 12 kişi kaldı. Biz de aha, oradayız. İtfaiyeci kostümüyle. Evet, sıradaki oyunumuz ise sadece boşluklardan geçebiliyoruz. Öbür taraflardan geçemiyoruz ve düşme ihtimalimiz var. Bu da Roblox'ta Hole in the yiyor muydu? Yani o şekillerin üstünden geçmece vardı. Ona benziyor. Tabii Roblox kapandığı için artık oynayamıyorum. Ama bu tarz eğlenceli güzel oyunlar var. Nasıl eğlendim ya? Nasıl eğlendim arkadaşlar? Galiba o yeşil çizgilere dokunmamak gerekiyordu. Ama geçmek için kenardan hile yapmayalım diye mi öyle yaptılar acaba arkadaşlar ya? Neyse, ayrılalım buradan. Ya yeşil çizgilere dokununca eğlendiğimizi bilmiyordum ya. Neyse, bir tur daha oynarız, olabilir. Ama bir görev tamamladık galiba. Görevler diyor. Ha, burada bir sürü görev tamamlamışız. Şöyle alalım. Bir de aha, bir şeyler geldi arkadaşlar. Bunları da açalım bakalım. Evet, bize bir ödüller geldi. Bunları da alalım. Bir de bir kutu geldi galiba. Devam etmek için dokunalım.
Bir kostüm için sanırım parçalar geldi. Tamamdır. Bunları da tamamladığına göre son bir tur daha oynayalım mı arkadaşlar? Hadi oynayalım. Evet, kişiler yani oyuncular bekleniyor. Şimdi de yüklendi. Evet, ilk oyunumuz bakalım hangisi gelecek. Hep de bununla başlıyor arkadaşlar. Benim <laughs> şansıma mıdır? Hadi bakalım başladık. Bu arada çok fazla oynarsanız eğer size özel güçler de geliyor. Böyle hani rakibinize kartopu atma tarzı ya da dondurma tarzı böyle özellikler geliyor da ben daha oyunda yeni olduğum için o özellikler bende yok. Geçtik buradan. Aa, yine unicorn var. Aa, çarptım. Fırlattı beni. Şuraya. Aynen. Şu kenardan çaktırmadan geçelim. Geç karakterim. Aha. Şey gitti. Ha, şununla eş zamanlı geçtim. Hoppa. Hop hop. Haydi geçiyoruz arkadaşlar. 9 kişi geçmiş bile derken biz 10. kişi olarak geçtik. Ve unicorn geçememiş. Hayır. <laughs> Evet, ilk turu geçtik arkadaşlar. Bakalım şimdiki oyunumuz neymiş? Oo, bunda da yine parkur ama galiba bu sefer zemin çöküyor. Hadi bakalım, bunu ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Hoppa. Şuradan geçmemiz lazım. Ben en iyisi öndekileri takip edeyim derken nasıl geçti oradan? Oba, zemine bak ya. Zemine bak. Hoppa. Bu zeminler geri gelmiyor mu? Aa. Ya önümden çekil. Senin yüzünden kaybetmek istemiyorum. Aha, geldim, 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 geldim. Galiba ilk ben mi geçeceğim yoksa derken. Bunu nasıl yapacağız? Hop. Dur. Zeminden geçmem lazım. Zeminden geçmem lazım. Ama nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Hayır, düşme. Tamam. Tamam, trambolin kısmından geldim. <gasps> Benim hemen buradan geçmem lazım arkadaşlar. Derken orada düşmeseydim olacaktı ya.
Neyse. İlk oynadığım zaman kazanmıştım zaten. 6 kişiye helal olsun. Ben hiç o oyun versiyonuna hiç denk gelmemiştim işte. Hem yer kırılıyor hem de parkurlara geçiyorsun. Yani ona hiç denk gelmemiştim. Diğer oyunlarda da işte bazılarında sadece su kaydırağı var. Bazılarında sadece işte alttaki işte bal peteği tarzı zeminler düşüyor falan. Öyle değişik güzel oyunlar var. Böyle arkadaşlarınızla beraber eğlenebileceğiniz güzel oyunlar var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bir de güzel yorumlar yapmayı unutmayın. O zaman görüşürüz, hoşça kalın.